Evet, sayı problemleri ikinci video kaldığımız yerden 19. soruyla devam ediyoruz. Soru 19. Diyor ki 47 öğrencisi bulunan bir servis otobüsünden 10 kız ve 10 erkek öğrenci inince geriye kalan erkek öğrencilerin sayısı geriye kalan kız öğrencilerin sayısının 2 katı oluyor. Bu açıklamaya göre ilk durumda servis otobüsündeki kız öğrenci sayısı nedir diye sormuş. Önce erkek dedik, altını çizdik ve K dedik, altını çizdik. Şimdi bu otobüsteki <clears throat> kız öğrenci erkeklerin sayısına x dersem toplam kaç öğrenci vardı servis otobüsünde? 47. O zaman 47 eksi x de kız öğrenci var mıdır? Evet. 10 kız inerse, 10 tane kız inerse 47'den 10'u çıkarttım. 37 eksi x öğrenci kalacaktır. 10 tane de erkek inmiş. Erkeklerin sayısı da x eksi 10 olacaktır. Diyor ki inince geriye kalan kız öğrencilerin sayısı, erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının 2 katı oluyor. X eksi 10 eşittir. Neymiş? Geriye kalan kızların sayısının 2 katı. Denklemi kurmuş oldum. Evet, şimdi çözüyorum. X eksi 10 eşittir. 2 ile 37'yi çarparsam 74 eksi 2x. 2x'i bu tarafa attım. 3x eşittir 84'tür. X eşittir 28. 28 bu erkeklerin sayısıydı. Kızların sayısını bulmak için hop yerine yazdık. 47'den 28'i çıkartırsam cevabım 19 olarak bulunacaktır. Kızların sayısı. Devam. Soru 20. Diyor ki bir tiyatro topluluğunda bayanların sayısı erkeklerin sayısının 3 katından 6 fazladır. Önce başlayalım. Bayanlar, erkekler dedik. Erkeklerin sayısı x ise bayanların sayısı 3x artı 6'dır. Devam ediyoruz. Bu topluluğa 9 evli çift katılıp 9 evli çift katılırsa bayanların sayısı da 9 artacaktır, erkeklerin sayısı da. Ve topluluktan 3 erkek ve 12 bayan ayrıldığında 12 bayan ayrıldı ve 3 erkek ayrıldı. Bayanların sayısı erkeklerin sayısının 2 katı olmaktadır. Bayanlar son durumda ne oldu? 15, 12'yi çıkartırsam 3x artı 3'tür. Erkeklerin sayısı ne oldu? X artı 6. Bayanların sayısı erkeklerin sayısının 2 katı oluyorsa bayanlar eşittir. 2 çarpı erkekler. Denklemi çözüyorum. 3x artı 3 eşittir 2x artı 12. 2x'i bu tarafa attım. X. 3'ü de bu tarafa attık. X eşittir 9 olarak bulundu. 9 işaretlersem yanlış yaparım. Bana neyi soruyordu? Bayanların sayısı. Hop yerine yazdık. 3 kere 9 27, 6 daha 33. Yani cevap nedir? B şıkkı. 20. sorumuz. Evet, devam ediyorum. Soru 21. Yine güzel sorulardan bir tanesi.
21. soruda diyor ki Ahmet, Ayşe ve arkadaşlarının birlikte katıldığı bir baloda Ayşe'nin kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından 9 eksiktir. Ahmet'in ise erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının 2 katıdır. Baloda kaç kişi var? Bakın bu klasik bir sayı problemi sorusu. Böyle bir soruyla muhatap olduğunuzda şunu yapıyorsunuz. Erkekler dedik, altını çizdik. Kızlar dedik, altını çizdik. Burada erkeklerin sayısı x olsun, kızların sayısı da y olsun. Yine Ayşe'nin kız arkadaşlarının sayısı <clears throat> demiş. Ayşe'nin kız arkadaşlarının sayısını hesaplarken kızların sayısı y idi. Ayşe de bu kızların içine dahil. O yüzden Ayşe'nin kız arkadaşlarının sayısı y eksi 1 olacaktır. Devam. Ayşe'nin kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından 9 eksiktir. Eşittir. Erkek arkadaşlarının sayısından 9 eksik olduğu zaman kız arkadaşlarının sayısı. Çünkü Ayşe bu gruba dahil olduğu için X'in hepsi Ayşe'nin erkek arkadaşıdır. Devam. Birinci denklemi kurdum. Bakın ikincide daha iyi anlayacağız. Ahmet'in ise erkek arkadaşlarının sayısı. X tane erkek vardı. Ahmet'in erkek arkadaşlarının sayısı X eksi 1'dir. Kız arkadaşlarının sayısının 2 katı. Y, Ahmet bu gruba dahil olduğu için Y'yi komple aldım. Neye eşitmiş? Kız arkadaşlarının sayısının 2 katı. Bakın ikinci bir denklemi de kurmuş olduk. Şimdi düzenleyelim. Y'yi bu tarafa atalım. Y'yi bu tarafa atarsak x eksi y 9'u da bu tarafa artı olarak geçti, 8 oldu. Yine aynı şekilde 2y'yi bu tarafa atıyorum. X eksi 2y, 1'i de bu tarafa attık. 1 oldu. Şimdi üst tarafı alt tarafı eksiyle çarpalım. Üst tarafı aynen yazıyorum. 8 eşittir x eksi y. Alt tarafı da eksiyle çarparsam eksi x artı 2y oldu. Alt alta toplarım, x'ler gitti. 7 y eşittir 7 olarak bulundu. Peki bana neyi soruyordu? Baloda kaç kişi vardır? Y'yi bulduk. Herhangi bir denklemde yerine yazıp x'i bulacağım. Y'yi 7 buldum. 2 kere 7 14. 1'i de bu tarafa attık 15. X de 15'miş. 15 ile 7'yi toplarsam cevabım 22. Baloda kaç kişi vardır sorusunun cevabı 22'dir. Yine bu da önemli güzel sorulardan birisi. Evet, 22. soruyla devam ediyoruz. 22. sorumuz. Diyor ki, evet yine bu da önemli sorulardan bir tanesi. Sayı problemlerinin hepsi önemlidir.
Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında 9 öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli oturduklarında ise 2 sıra boş kalıyor. Sınıfta kaç öğrenci vardır diye sormuş. Böyle bir soruyla muhatap olduğunuzda hemen şunu yapacaksınız. Sıra sayısına x diyorum. Sıra sayısı x. İkişerli oturduklarında x tane sıra varsa 2x tane öğrenci oturuyordur. 9 tane de öğrenci ayaktadır. Bu bana sınıf mevcudunu verir mi? Evet. Devam ediyorum. Üçerli oturduklarında 2 sıra boş kalıyor. Burada şöyle bir ayrıntı var. Sıra sayım x'ti. 3 tane üçerli oturduklarında 2 sıra boş kalıyorsa toplam dolu olan sıra sayısı x eksi 2 midir? Evet, buradaki parantez çok önemli bizim için. Ve bu kadar sıra dolu ve bu sıralarda kaç öğrenci oturuyor? Üçer öğrenci oturuyor. Bu da yine bana sınıf mevcudunu verir mi? Evet. Bakın buradaki parantezi koymazsak içeri dağıtırken 6 değil 2 gelecektir. Şimdi işlemi yapıyorum. 2x artı 9 içeri dağıttım 3x. Bakın içeri dağıttık. Eksi 6. 2x'i bu tarafa attım. X 6'yı da bu tarafa attık. 15. X'i ne bulduk? 15. Şıklarda 15 var, işaretlersem bildiğim halde yanlış yaparım. Bu neydi? Sıra sayısına x demişti. Benden neyi soruyor? Sınıf mevcudunu soruyor. Sınıf mevcudu nedir? Herhangi bir yerde yerine yazıyorum. 2x artı 9'da yerine yazalım. 2 ile 15 çarptınız 30. 9 eklediniz. Sınıf mevcudumuz 39 olarak bulunacaktır. Evet, devam. Soru 23. Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp beşer beşer inen Umut'un çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 15 fazladır. Buna göre merdiven kaç basamaklıdır diye sormuş. Yine böyle bir soruyla muhatap olduğunuzda merdiven sayısına x diyorsunuz. Basamak sayısını, özür diliyorum. Yanlış bir tabir oldu. Basamak sayısına x diyorum. İkişer ikişer çıkıyorsa 30 basamaklı olsa ikişer ikişer çıkıyorsam 15 adım atarım. Nasıl yaptım? 30'u 2'ye böldüm. Diyorum ki basamak sayısı x ise ikişer ikişer çıkıyorsam toplam x bölü 2 adım atarım. Beşer beşer de iniyormuş ve inerken ne kadar adım atar? X bölü 5 adım da bunda atar. Diyor ki bu iki adım arasındaki fark neymiş? 15'miş. Hangisi daha büyük? Büyükten küçüğü çıkartın. Soruyu düşünmeden de yapabilirsiniz. Paydası küçük olan daha büyüktür. Bu ikisi arasında 15 adım varsa denklem bu şekilde kuruyorum. Bunu 5 ile çarptım. Bunu da 2 ile çarptım. 5x eksi 2x bölü 10 eşittir 15'tir. Evet. Sonra diyoruz ki 3x bölü 10 15, 3x eşittir 150, x eşittir 50 olarak bulunacaktır. Sağlamasını yapalım. İkişer ikişer çıktınız. 50'yi bölün 2'ye 25. Beşer beşer indiniz. 50'yi bölün 5'e 10 adım atarsınız. Aradaki fark 15 mi? Evet. Sağlamasını yaptık. 23. soru. Devam. Soru 24.
Diyor ki dershaneye gitmek için evden çıkan Selma 5 adım ileri 2 adım geri atarak yürümektedir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım ileri, 1, 2. 2 adım da geriye gitti. Dershaneye geldiğinde toplam 284 adım atmıştır. Buna göre Selma'nın eviyle dershane arası kaç adımlık mesafededir diye sormuş. Evet. Bu şekilde bir ilerliyor. Yani baktığımız zaman işin mantığına 7 adım atıyor. 1, 2, 3 adım ilerliyor. 3 adım ilerliyor. 7 adımda 3 adım ilerliyor. Ben şunu arayacağım. 284'ün içinde kaç tane 7 var? 4 ile çarptım 28. 0, 4'ü indirdik olmadı 40. Kalan ne? 4. Bizi ilgilendirmiyor. Kaç tane 7 varmış 284'ün içinde? 40 tane. Her 7'de 3 ilerliyorsa 40 çarpı 3 120 adım ilerlemiştir. Ve şimdi şu sonda kalan işlemi yapıyorum. En son 4 adım daha atıyor. 1, 2, 3 ve 4. Artık dershaneye geldi. 120 öncesinde vardı. Bir de 4 ekledik. Cevabımız ne oldu? 124 olarak bulundu. Eğer burası 4 değil 2 kalsaydı 122 olacaktı. Ama 6 kalsaydı nasıl olacaktı? Yine sayacağım. 7'leri buldum. 40 tane çarptım. 120. Bunda sıkıntı yok. 6 adım sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. 6. adımda ne yapıyor? Artık 5 ileri 2 geriydi. Buraya geldi. Yine 1, 2, 3, 4 ekleyip yine cevabım 124 olarak bulunacaktı. Evet. Soru 25. 25. soru. Diyor ki bir bilet kuyruğunda Cevdet baştan 15. sırada, sondan 27. sıradadır. Buna göre kuyrukta kaç kişi vardır? Böyle bir soruyla muhatap olduğunuzda hemen bir bilet gişesi yapalım. Burası bizim gişemiz olsun. Buraya da Cevdet'i çizelim. <clears throat> Baştan 15. sırada. Karşıdan bakan biri bakıyor, 15. sıraya Cevdet geliyor, sayıyor. Sonra bir de sondaki kişiden itibaren sayıyor, 27. Kuyrukta kaç kişi var sorusunun cevabı şöyle yapılır. 15 artı 27. Şimdi baktığımız zaman işin mantığına Cevdet hem 27'nin içinde saydık 27. geldi. Hem de 15'in içinde saydık 15. geldi. Yani Cevdet'i ben iki kere saydım. O yüzden eksi 1 diyorum, bu önemlidir. Bu soruların sağlaması da yok. O yüzden işlemi yaparken buna dikkat ediyoruz. 15 artı 27 kaç oldu? 42. 1'i çıkarttık 41. 1'i çıkartmazsak 42 şıklarda var. Yine bildiğimiz halde yanlış yaparız. Önemlidir. Soru 26.
Bir bilet kuyruğunda Rasim baştan 20, Fadime ise sondan 30. sıradadır. Fadime Rasim'in önünde olduğuna göre bakın hemen yine şablonumuz bu. Bunu oluşturursak işimiz çok kolay. Gişeyi yaptık. Fadime Rasim'in önünde. O zaman buraya bir tane Fadime yapalım. Böyle saçlı olsun. Buraya da Rasim. Neden böyle yaptım? Çünkü soruda özellikle belirtmiş Fadime Rasim'in önünde. Ve diyor ki Rasim baştan 20. sıradaki, genelde de öyle verir zaten. Bakın baştan saydığı zaman Rasim'i 20'de görüyor. Fadime'yi de sondan başlayarak sayıyoruz. Öyle diyor çünkü Fadime de sondan 30. sırada. Ve bunların aralarında kaç kişi varmış? 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şablon bu. Buradan sonra kuyrukta kaç kişi vardır sorusunun cevabı şudur. 20 artı 30. Kimleri iki kere saydım? Bu 20'nin içinde Rasim var, Fadime var ve 5 kişi var. 30'un içinde de aynı şekilde Fadime, Rasim ve 5 kişi var. O yüzden 7'yi çıkartıyorum. 50'den 7'yi çıkartırsak cevabımız 43 olarak bulunacaktır. Eğer şöyle deseydi bu soruyu bir de hemen şu şekilde çözelim. Bu da bizim için önemlidir. Rasim Fadime'nin önünde deseydi yine gişeyi yaptık. Rasim Fadime'yi böyle yaptık yine. Buraya bir kız, buraya erkek. Rasim baştan 20, evet. Fadime sondan 30, evet. Aralarında 5 kişi var. Kuyrukta kaç kişi vardır? 20 artı 30 artı 5. Bakın bu 5 kişiyi hiç saymadım. İşin mantığı anlaşıldı mı? Evet. Cevap nedir? 55. Çok çok önemli bir şey söylüyorum. O da şudur. Soruda hangisinin önde olduğunu söylemezse, sadece baştan ve sondan sıralarını söyledi. Hangisinin önde ya da arkada olduğunu söylemedi. Soruda şunu söyler. Der ki kuyrukta en az kaç kişi vardır? En az kaç kişi vardır dediği zaman siz arkadan saydığını öne getirin, önden saydığını arka sıraya. En fazla kaç kişi vardır derse baştan dediğini öne getirdik. Sondan dediği yani Fadime'yi de arkaya getirdik. Bu da bize en fazlanın cevabını verecektir. Yani bu iki şablonlu. Bu en az sorusunun cevabı hangisinin önde olduğunu söylemezse bu da en fazla sorusunun cevabı. Evet. Geçtik. Güzel bir soruydu. Sorumuz 27. Diyor ki bir bilet kuyruğunda Zekeriya baştan, hemen bir gişemizi yaptık. Zekeriya hangisinin önde olduğunu biraz sonra söyleyecek. Ona göre çizelim. Zekeriya baştan n-1, Kemal ise sondan 2n-1. sıradadır. Kemal Zekeriya'nın önünde. Buraya Kemal'i yaptık. Buraya da Zekeriya'nın Z'si. Hangisi öndeydi? Kemal önde, öyle yaptık. Zekeriya baştan n-1 tuttuk. Burası n-1'miş. Kemal ise sondan kaçıncı sırada? 2n-1.
Ve aralarında 1, 2, 3, 4 kişi var. Şablon aynı. Bu sefer tersten sormuş. Ne yapıyorum? N eksi 1 ile 2n eksi 1'i topluyorum. Kaç kişi iki kere saydım? Zekeriya Kemal artı 4 kişi, yani 6 kişiyi. Kaça eşit olacak? 40. N'leri toplayalım. 3n. Eksi 1, eksi 1, eksi 2, eksi 6 daha eksi 8. 40. 8'i bu tarafa attım. 3n 48. N eşittir 16 olarak bulundu. Evet. 27. sorumuzda bu şekilde çözmüş olduk. 28. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki 28. sorumuzda şekilde numaralandırılmış 6 kutunun 5'inde 4'er gramlık, birinde 2'şer gramlık altın küreler vardır. Her kutudan kutunun numarası kadar altın küre aldığımızda kürelerin tümü 74 gram geliyor. Buna göre 2 gramlık küreler kaç numaralı kutudadır diye sormuş. Bakın böyle bir soruyla muhatap olduk. Önce düşünüyorum. Diyorum ki 5 tanesinde 4 gramlık küre varmış ama birinde 2 varmış. Burada şöyle düşüneceğim. Önce hepsinde 4 gramlık olsaydı. Birinci kutudan ne diyordu sorumuzda? Her kutudan kutunun numarası kadar küre alıyorum. Birinci kutudan bir tane küre aldım. İkinci kutudan 2 tane, üçüncüden 3, 4, 5 ve 6. Toplam kaç tane küre aldım? 10, 15, 20, 21 adet küre almış oldum. Ve her biri 4'er gramlık olsaydı, herhangi bir problem olmasaydı 21 çarpı 4 yani 84 gram gelmesi gerekiyor muydu? Evet. Ama kaç gelmiş? 74 gelmiş. Soruda öyle demişti. Kaç eksik var? 10. 10 eksik var ise 2 gramlık bir eksiklik vardı. 10'u 2'ye bölerseniz 5 numaralı kutudan, yani 5 adet aldığımız kutudan her birinden 2 eksik bunda varmış ki toplamda 10 gram eksik çıkmış. 84 çıkması gerekirken 74 çıkmış. Güzel bir sorudur ve cevabımız 5 olarak bulunacaktır. Devam. Soru 29. Bir öğrenci cebindeki parayla 23 tane kalem alırsa cebinde 5,5 TL, 26 tane kalem alırsa cebinde 1 TL kalmaktadır. Buna göre öğrencinin cebindeki para nedir diye sormuş. Yine buna benzer bir soru önceki sorularımızda çözmüştük. Şimdi bakın 29. soruyu şöyle yapıyoruz. Cebinde belli bir miktar para var. Bu parayla 23 tane kalem alıyor. Biz şöyle diyelim. Kalemimizin fiyatı x olsun. Kalemin fiyatı x. 23 tane kalem alırsa 23 kaleme 23 çarpı x lira para ödeyecektir. Ve cebinde de 5,5 lira para kaldı. Artı 5,5 dedik. Çünkü çocuğun cebindeki parayı buluyoruz. Öğrencinin cebindeki.
Eşittir. 26 tane kalem alırsa 26x kalemlere para verdi ve cebinde de 1 lira var. Yine bu da çocuğun cebindeki paradır. Bu da cebindeki para. Zaten denklem kurmanın da mantığı bu. İki tane aynı şeyi birbirine eşitliyoruz. Bakın denklemi çözeceğiz. Bu da sınavda çıkmış bir soru. 23x'i bu tarafa atarsam 3x, 1'i de bu tarafa attık 4,5x. 4,5'u 3'e bölerseniz 1,5 olarak bulunacaktır. Kalemin fiyatı neymiş? 1,5. Herhangi bir yerde yerine yazıyorum. 26x artı 1 de yerine yazalım. 26 ile 1,5'u çarpar isem 26 artı 13 39 olacaktır. 39 bir de 1 ekledik 40. Yani cebinde kaç TL'si varmış? 40 lirası var imiş. Evet, devam. Soru 30. Yine bu da 30 ve 31. soruda çıkmış sorular. 30. soruda diyor ki bir kumbaraya 50 tane madeni para atılıyor. Bu paranın bir bölümü 25 kuruş, gerisi de 1 TL'liktir. Kumbaraya toplam 35 TL tutarında para atıldığına göre bu kumbarada kaç tanesi 1 TL'liktir? Değil mi? Hatırladık, bu 3 odalı 4 odalı otel sorusuna benziyor. 1 TL'lik ve 25 kuruşluk iki tane çokluk var. Bunlardan bana 1 TL'liği sorduğu için buraya x diyelim. X tanesi 1 TL olsun. Toplam kaç adet madeni param var? 50 adet. O zaman 50 eksi x tane de 25 kuruşum vardır. Peki buradan x tane 1 TL'm varsa x TL'm olur. Bunu da yine bununla çarpıyorduk. 25 kuruş yerine de sonuçta TL cinsinden vermiş. 25 kuruş yerine ben 1 bölü 4 TL diyebilir miyim? Evet. Artı 1 bölü 4 ile de 50 eksi x adedini çarparsam yine bu kadar param vardır. Bunların ikisinin toplamı kaça eşitmiş? 35'e eşit imiş. Evet. Şimdi işlemimizi yapıyoruz. Bunu da 4 ile genişletelim. 4x artı, bunu 4 ile genişlettik. Bunu da 4 ile genişletelim. 50 eksi x eşittir 140. X'leri işlemden götürdük. 3x, 50'yi bu tarafa attım. 90. X eşittir 30. Kaç tane 1 TL varmış? 30. Hemen sağlamasını yapalım. Buradan 30 TL gelir. Buradan da x yerine 30 yazarsanız 20 tane 25 kuruş vardır. 20 ile 25 kuruşu çarparsanız yani 4'e bölmek demektir. O da 5 TL edecek mi? Bakın kaç oldu? 35. Evet, sağlamasını yapmış olduk. Evet, geldik soru 31. 31. soru diyor ki Mehmet'in 4 TL'lik, 5 TL'lik ve 10 TL'lik pullardan oluşan 17 tane pulu vardır. Mehmet'in elinde pulların her birinden en az bir tane bulunmaktadır.
Pulların toplam tutarı da 76 olan Mehmet'in 4 TL'lik kaç pulu vardır diye sormuş. Evet, bu son soru ve değişik güzel bir soru. Bunu da şöyle düşünerek yapacağız. 4 TL'lik pullarının sayısı x olsun. 5 TL'lik pullarının sayısı y olsun. 10 TL'lik pullarının sayısına da z dedik. Toplam kaç tane pul varmış? 17. Yani x artı y artı z eşittir 17 mi? Evet. Diyor ki bu pulların toplam tutarı da 76. O zaman şöyle yapar mıyım? 4 ile x'i çarptım. 4x bu kadar TL tutacaktır. Artı 5y artı 10z. Bu da bana neyi verecek? 76. Bakın böyle bir şeyle muhatap olduktan sonra 1, 2, 3 bilinmeyen var ve 2 tane denklem var. O yüzden bu tarz sorularda değer vererek yapmak zorundayız. 4 TL'lik kaç pulu vardır diye soruyor. Değer vererek yapıyorum. Değer vererek de katsayısı büyük olandan başlarsanız daha kolay olacaktır. Şimdi ve parantez içerisinde her birinden en az bir tane bulunmaktadır diye eklemiş. X, Z yerine ben 1 veriyorum. Z yerine 1 verdim, 10 oldu. X yerine de 1, Y yerine de 1 versem ne olacak? 10, 15. Bu tarafa attık. Bölünmeyecek 4'e. 4'ün katı olmadı. Bunun yerine 2 versem deniyorum. 1 ile 10'u çarptık 10. 2 kere 5 10, 20. Bu tarafa attım 56. Evet, 56'yı 4'e bölersem 14 eder. Bir ifade bulduk. Topluyorum 16, 17. Aa, bakın üsttekini verdi. O zaman sayılarımız doğru. Tutmasaydı bunu değiştirecektik. Sonra bunu değiştireceğiz. Deneyeceğiz. 76'yı veren bir sayıyı bulacağız ve bu sayıların toplamı da üsttekine vermesi gerekiyor. Evet, şimdi 4 TL'lik kaç pulu vardır diye soruyor. X'ine vurmuştuk 14 ve sorumuzun cevabı da 14 olarak bulunacaktır. Yine bu da sınavda çıkmış sorulardan bir tanesi. Evet.